Vahşi doğada bir kişi birçok tehlikeyle karşı karşıya kalabilir. Ancak vahşi doğanın orada yaşayan insanların hayatta kalmasına yardım ettiği zamanlar vardır. Bunun bir örneği Kipling tarafından anlatılan Mowgli'nin dokunaklı hikayesidir. Ancak mucizeler sadece güzel masallarda olmaz. Gerçek hayatta da oluyor. Kuzey Carolina'nın Craven ilçesinde yaşayan üç yaşındaki Casey Hathaway ile inanılmaz bir olay yaşandı. Çocuk yirmi iki Ocak Salı günü büyükannesinin evinde kalıyordu. Arkadaşlarıyla oynamak için evin arka bahçesine çıktı ve geri dönmedi. Büyükannesi onu aramaya gitti ama çocuğu bulamadı. Torunu ortadan kaybolmuş gibi görünüyor. Ne yapacağını bilmiyordu ve hava çoktan kararmıştı ve çocuk donmuş olabilirdi. Dalgıçlar küçük çocuğu aramak için getirildi. Helikopterler ve dronlar da yükseltildi. Yüzlerce gönüllü de ormanda çocuğu aramak için evlerinden çıktı. Çocuğu aradıkları yerdeki araziyi dikkatlice kontrol ettiler. Ancak aramanın ilk günü hiçbir sonuç vermedi. Hava her saat daha kötüye gidiyordu. Güçlü bir rüzgar çıktı ve insanlar bu koşullarda aramalarına devam edemediler. Çocuğu canlı bulma umudunu yitirmeye başladılar ve sadece polisler ve dalgıçlar bir mucize umuduyla en yakın ormanı ve nehri incelemeye devam ettiler. Casey'nin ebeveynleri de dua ediyor ve bir mucize umuyorlardı. Perşembe günü sonunda çocuğun sahilde bulunan küçük bir adadan ağlama sesleri duyuldu. Buzlu suyu aşan kurtarıcılar adaya ulaştılar ve sonunda çocuğu donmuş ama canlı buldular. Çocuk ısındığında polise ve kulağa peri masalı gibi gelen harika bir hikaye anlattı. Harika bir arkadaş edindiğini söyledi. Hayatta kalmasına yardımcı olmak için ormanda yaşayan siyah bir ayıydı bu arkadaş. Doktorlar çocuğu muayene etti ancak vücudunda herhangi bir yara bere bulamadılar. Çocuğa ılık çay verdikten sonra çocuk annesine götürüldü. Çocuk orman arkadaşlarıyla ilgili hikayesini büyükannesine de anlattı. Büyükannesi inandı ve bebeğimize onunla ilgilenmesi için bir arkadaş gönderenin Tanrı olduğunu söyledi. Casey'nin özellikle buzlu suda zayıf yüzme becerisiyle o soğukta bir çocuk için çok derin olan o sudan geçip başka bir adaya nasıl gidebildiği mucizevi bir şeydi. Ama büyük hayvan dostu hakkındaki şeyler bir sır olarak kaldı. Herkes bunun bir Amerikan kara ayısı olabileceği konusunda hemfikirdi. Bu orman devlerinin büyük bir nüfusu Kuzey Amerika'da yaşıyor. Yetişkin bir ayının ağırlığı yedi yüz doksan pound'a ulaşır. İnsanlarla karşılaştıklarında onlara nadiren saldırırlar. Görünen o ki bir tanesi bu çocuğu kurtarmak için Tanrı tarafından gönderilmiş. Kim bilir belki de korkunç ayı çocuğu kayıp ayı yavrusu sanmıştır ya da annelik duyguları bir insan yavrusu ile yetinmiştir.
Ayı iki gün onu ısıttı ve insanların yardıma geldiğini duyunca ondan sessizce ayrıldı. Çocuğu kurtarmanın bu dokunaklı hikayesi Guardian'da yayınlandı. Pek çok okuyucu buna inandı ve hiçbir sıkıntı olmamışçasına içtenlikle sevindiler. Büyük bir vahşi yaşam dünyasıyla çevriliyiz. İnsanlar pervasızca incinmiş hayvanları istila etti. Onların da kalpleri olduğu gerçeğini çok az düşündüler. İçlerinden birinin yüreği küçük insanın kaderine kayıtsız kalmamış ve bizi bir kez daha mucizelere inandırmıştır. Lütfen videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayınız. Bu videoları izlemenizi tavsiye ederiz. İyi günler.